Merhaba arkadaşlar. Şu anda çok korkunç bir yere geldik ama ama aslında hiç korkunç değil ama çok dalgalı bir yere geldik. İzleyin. Ama biraz şey gibi çok büyük ama. Ama inanamayacaksınız. Hadi. Çok çok dalga gelsin de diyenler like atsın. Çok gelmeyenler diyenler abone olsun. Şurayı izleyin. Şuradan bir yakından izleteceğim size. Şimdi özür dilerim, pardon. Ha. Hayır. Vallahi çok dalgalı. Bir yakından öyle çekim yapma, yapardım ama çok da yakın vermiyor bize. Ha. İşte çok büyük geldi. Çok çok tam. Ha. Bir de ayrıca şurada şey çıkıyordu. Ben size göstereceğim de. Çıkınca göstereceğim. Çık olmadı. Hadi çıksana. Çıkmıyor. Aha. Aa, aa çıkmıyor. Oh, şurada bir şey çıktı vallahi. Buradan size şuradan bir göstereceğim. Bak işte orada bir şey gördüm. Fenerin ışığından bir altından bir şey çıktı. Burası biraz şey çıkmaya başladı. Yakında buraya gelmeye başlayacak. Size çöpleri göstereyim mi? Aslında çöpü buraya atmışlar. Dalga atmış. Ama O dalga iyice büyümeye başladı. Anda. Dalga buraya yaklaşmaya başladı. Şu anda. Buraya kadar geldi. Biraz tehlikeli, buradan uzaklaşmamız lazım. Ha. Ona şuradaki taşın niye oradan şey yaklaşmış oraya. Aslında size gösterecektim ama şuraya taşa kadar varmış valla. Valla maşallah denize yani. Hatta kıyıya göstereyim. Hatta birazdan kıyıyı da yutacak gibi. Haftaya cumartesi Zonguldak'ın şeye buraya doğru gele- gelecek gibi hissediyorum. Buraya doğru gelecek gibi hissediyorum. Cuma ee, haftaya, haftaya cumartesi gelecek öyle. Şimdi denizi bir izleyeyim. Vallahi çok şeyli. Aslında şuraları bile yutmuş. Şu kıyılar. Ay şurada bir dağ vardı. Orada şey yutmuşlar az önce. Bak orada dağı yutmaya çalışıyor. Yutamıyor ama. Deniz. Buralara doğru yutmaya başladı. Yakında izleyin şimdi. Şuraya doğru gelecek. Şuraya doğru gelecekler. Ha izleyin şimdi. Bak şu deniz o, oradan oraya kadar geldi. Hatta çok güzel geldi. Hatta çok kötü geldi buraya. Kötü. Buraya giderseniz vallahi yandınız siz. Şuraya bakın. Olamaz. Olamaz. Oraya, oraya çok kötü geldi. Burası çok kötü gelmeye başladı. Hatta iki dalga büyük dalgalar geliyor. Şu. Oraya doğru gelmeye başladılar. Şuraya bakın valla. Bizim vallahi yutacak gibi hissediyorum. Çöpleri nasıl atmışlar onu bilmiyorum. Ama deniz temizlenmiş olacak şimdi. Ama yarın yine aynısı olacak. Sı. Yarın on ikiyi de göstereceğim. beş yüz like atın da öyle. beş yüz like atın, orayı, orayı da size video çekeceğim. Oldu ya. Vay canına. Deniz vallahi yutmaya başladı.
Şimdi izleyin burayı. Asıl sıkıntım sizi. Buralara bakın asıl. Asıl buralarda çok dalga çıkar. Ama çok sakin olan yer, en sakin yeri bura. Bu taraf çok sakin. Yani biraz sakin diyorum. Ama burası çok sakin değil. Bu yani tehlikeli. Bu az tehlikeli. Burası da burası tehlikeli. Burası çok tehlikeli. İzleyin şimdi. Oo, buraya doğru gelmeye başladı. Buraya gelmeye çok başladı. Ha. Wow. Fazla. Vallahi buraya geldi. Buraya kadar geldi. Şemsiyeye doğru gelmeye başladı bunlar. Bunlar şemsiyeye doğru gelmeye başladı. Bu, buraya şemsiyeye doğru gelmeye başladı. Anlayamadım. Şemsiyeye doğru gelmeye başladı vallahi. Vallahi şu dalgaları görüyor musunuz? Bir on üç dakika geçsin kapatacağım hemen. Hatta biraz tehlikeleşmeye başladı burası. Hıı. Burayı da yutmuş. Burayı zaten hemen yutar. Ama jandarmalar az önce gelmişti. Ama size gösteremedim. Unuttum. Aa, orada yağmur mu yağdı? Bir damla kafama geldi de. Bak yağmur yağmasın. Yağmur yağarsa biz yani bittim. Yağmur yağarsa bittim valla. Ama iyi ki de yağmur yağmıyormuş. Şimdi sekizinci dakikaya gelmeye başlıyorum. sekizinci dakikadayız şu anda. onuncu dakikada kapat kapatacağım. Birazdan. Şimdi buralar biraz büyümeye başladı buralar. Hatta şuralarda bir şey oldu. Size iyi haberleri söyleyeceğim. Denizin dalgaları, e, kötü haber. Denizin dalgaları çok büyük. İyi haber. Büyük dal, e, çok büyük dalgalar e, çok çok ileride değil. Güzel haber. Aslında yine normal. Ama e, oha. Bir şey oldu. Hatta şu taşa bile dokunmayı başardılar dalgalar. Ama size gösteremedim. Kaçırmayacağım burayı ben. Ve asla kaçırmayacağım. İnşallah şu taşlara gelir. Şu taşlara gelir. Gelin lan.
Gelin. Hadi be. Taşa doğru gelmeye başlıyorlar ama gelemiyorlar. Hadi dalgalar taşa gelin. Taşa gelmiyorlar. Ama ben tehlikeye sokayım demeyeyim de şurada e, az önce şeye gitmişti onlar. Neyse. Kaçırmayacağım bir daha. Yakında yarın ne olacak? Şu anda gittikçe büyümeye başladı. dokuz buçuk dakika kaldı. otuz, otuz saniye sonra kapatacağım burayı. Hadi gözünüzü açın. Aa! Oraya çok ilerlediler ama. Oradan çok ilerlemeye başladı. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Vallahi on saniyede hemen ilerlediler. Aa bak baba. Bakın, bakın. Orada taşa doğru gitmişler. Orada görüyorum ama ile şuradan bir şey yapsaydım. iki x ya da dört, dört, beş x yapsam getireceğim orayı da getiremiyorum. Şimdi aa on olmuş. Hadi görüşürüz. beş yüz like atın. Yarın geliyor. Bay bay.